Yengeç burcu. Aklındaki kişi seni hala kalbinin bir köşesinde taşıyor, Yengeç. Ne kadar bastırsa da özellikle bu hafta duygular yüzeye çıkıyor. Senin sevgi dolu, koruyucu ve içten tavırların onda derin izler bırakmış. Şu an seni düşünürken hem özlem hem pişmanlık hissediyor. Keşke daha fazla çabalasaydım diye iç geçiriyor olabilir. Kalbinde bir yer hala sana ait. Evren seni onun hatıralarına yeniden getiriyor. Bu bağ zamana meydan okuyor. Çünkü sevgi gerçekten derinse kolay kolay silinmez. Akrep burcu. Aklındaki kişi senden tam olarak kopamamış Akrep. Ne kadar uzaklaşırsa uzaklaşsın, enerjinde bir mıknatıs gibi çekiliyor. Bu hafta özellikle rüyalar, tesadüfler ya da ani hislerle seni yeniden hissedebilir. Senin derinliğin, sezgilerin ve gizemli tarafın onun için hala büyüleyici. Ama korkuyor da çünkü seni düşündüğünde kendi duygularının derinliğine inmek zorunda kalıyor. Bu kişi seni unutmuyor, sadece bastırıyor. Ama kader sizden yana, aranızdaki enerji hala çok güçlü. Balık burcu. Aklındaki kişi seni düşünürken duygularına hakim olamıyor balık. Senin hassasiyetin, şefkatin ve anlayışın onun ruhuna dokunmuş. Bu hafta özellikle geçmişle yüzleşme enerjisi aktif. O kişi seninle yaşadığı anları rüyalarında yeniden görebilir. Bir yanıyla seni bırakmak istiyor ama kalbi her seferinde geri dönüyor. Aranızda çok ruhsal bir bağ var. Kelimelerle açıklanamayacak kadar derin. Evren bu hafta sizi yeniden bir şekilde bağlantıya geçirebilir. Çünkü bazı bağlar sadece zamanla güçlenir.